Abi yol kapalı, yarım saatten fazla sürer gitmemiz. Öyle beklemeyin hadi. <laughs>
O zaman inek kuru yap kardeş. Kardeş bu bayraklar ne için uygun böyle?
Şehit var ya abi Sivas'ta.
Şehit mi var?
He?
Sağ olsunlar, övünsünler. Partiyi böldüler ya.
Boşu boşuna ölmesinler de. Boşu boşuna ölmesinler de gereği yok.
Şehitler ölmez.
Kahveye katta geleceksiniz. Kahveye katta geleceksiniz.
Ne diyorsunuz lan siz?
Protesto diyor. Sıradan çek.
Neyi protesto ediyorsunuz lan?
Senin gibi vatan hainleri.
Bütün vatan haini adam orada cenaze var, siz burada oturup kolay etsin abi. Ne güzel.
He, o da doğru. <laughs>